Herkese selam, ben Duman. Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a kaldığımız devam ediyoruz. Bugün abi oyuna büyük bir güncelleme gelecek ve aha ne oluyor oğlum? Aha bir şeyler olmaya başladı. Galiba like atmanızı istiyor. <laughs> Harbiden ne olduğunu bilmiyorum fakat bugün oyuna gerçekten önemli bir update geliyor ve artık fuse makinesi kaybolup yerine craft makinesi eklenecek. Bugün bu craft makinesinde neler olacak, neler bitecek hepsini öğreneceğiz. Bakın yanında bugün Berkay da var. Yavaştan zaten eventler başlamaya başlar. Siz de bu sırada ne yapıyorsunuz? Daha fazla Steal a Brainrot videosu istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmuyorsunuz değil mi? Oğlum ne oluyor? O ne oluyor ya? Berkay mı yapıyor bunu? Berkay. Bak oğlum. <laughs> He pardon, Berkay atıyormuş. O ne oğlum? Allah bilir Berkay'da ne var. Neyse sıkıntı yok, tamamdır. Değil mi? Beğenmeniz, abone olmanız ve bildirim açmanız çok önemli. Çünkü tamamen buna göre haftada daha fazla Steal a Brainrot atıyorum. Artık bundan sonraki tahminimce haftada iki veya belki çok zor ihtimalle üç tane Steal a Brainrot videosu gelecek. Yani daha fazlasının gelmesi çok zor ama değil mi? Eğer güzel bir ilgi gelirse neden olmasın, gelilebilir. O zaman evet, son on saniyedeyiz. on saniye sonra buradaki makinemiz artık tamamen yok olacak. Son beş, dört, üç, iki, bir ve fuse makinesine bye bye diyoruz. Hadi bakalım abi. Yine bir animasyon girdi. Bak şu an Roblox Studio'dan bir fotoğrafımız var. Ne oluyor? Aha. Aha bak. Ah be. Gidecek galiba. Oradan gidiyor. Bak geldi ve sildi abi tamamen bunu. Ve hop üstüne yenisini koydu. Güzel bak, animasyon yapmışlar oradan. Helal olsun, tatlı olmuş. Evet, yeni makinemiz craft makinesi. Böyle garip bir tipi var. Gör üstünde antenleri mantenleri ve otuz dakikada bir yenileneceğini zaten söylemişlerdi bize. Şimdi direkt bakalım mı buna? Hadi bakalım, tıkladığımız zaman Bandito Oxalito, Trikkali Trikkala, Lakas Piskus Pus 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 bir sürü garip gruba pet var. Ve toplamda burada yirmi tane yeni pet yapabileceğiz. Mesela ilk petimiz için abi Trippi Troppa istiyor iki tane. İki tane de Bandito Bobrito istiyor ve de yedi dakikada yapıyormuş. Sonra on beş dakika, otuz dakika, kırk beş dakika ve en iyi yapılan şeyleri de abi gör bir buçuk saatte yapıyormuş. Toplamda iki La Grande ve Karker Kurkur istiyormuş mesela. Hayda, yani birazcık kolay istemiyor yani açık olmak gerekirse. Mesela bak Salamino Penguino, o bir bayağı garip şeyler var ya. Petler gerçekten çok garip. Hangisini yapsak hiçbir fikrim yok. Mesela bunu da yapamayız değil mi ya? Aslında bunu yapabilecek kadar eşya bulabiliriz belki ama şu an yanımızda yok. O yüzden birazcık sıkıntı. Berkay mesela sendeki petler farklı mı? Bir bakar mısın? Bu arada güzel dört kat şans da verdiler bize. Eren de gelmiş. Ne oluyor kardeşim ya? Dur bakayım, Eren'de güzel pet var mı? Çalalım. <laughs> Bak mesela Berkay'da otuz milyonluk bir tane La Grande var. Yani bir tane daha olsa aslında o peti yapabiliriz. Bulabilir miyiz acaba ya bir tane daha? Bende çünkü La Grande kombinasyon var. Diğeri lazım bize. Hatta şöyle bir daha bakayım, yanlış bakmış olmayalım. La Grande kombinasyon. Bu hangisi? Kombinasyon. Dur bakayım ya, bunların isimler arasında ne fark var? Ben harbiden bilmiyorum çünkü. Bu La Grande kombinasyon tamam. Bu ne peki? Bu da Los kombinasyon. Tamam, bize La Grande kombinasyon lazım. Okey. O zaman tamam. Bir tane abi biz bir yerlerden La Grande kombinasyon bulup bunu yapmaya çalışalım. Ve güzel. Odin Dindung ve Lavakka Saturnote geldi. Çok iyi. Ve aa, craft yapmayı unutmayın çünkü bir anda abi bitirecekmiş craftları. Hızlıca La Grande bulmaya çalışacağım şu an. Hatta şöyle ben hazırlayayım abi. Şimdi karker kurları koyalım hızlıca isterseniz. Hemen buradan alıyorum bir tanesini. üç yüz kalkardan birini aldım ve buraya getirdim. Tamamdır. Sonra bir tane daha getireceğim. Sonra iki tane daha abi La Grande kombinasyon bulmamız lazım. Hop tamamdır. Şu an zaten göre herhangi bir eventlerde farklı yok. Asıl muhabbet bu. O yüzden bunu bayağı bir hızlı yapmaya çalışacağım. Berkay mesela sende hangi petler var şu an? Bir yazsana bakayım chat'e. Bakalım herkese aynı petler mi geliyor yoksa farklı petler mi? Ve tamamdır, herkese aynı petler oluyormuş. Ama otuz dakikada bir herkese genel olarak bu petler değişiyor. Hop bir tane Lucky Block gelmiş. A M D Admin Lucky Block. Bunu hızlıca alalım.
Ve abi Roblox çökmüş şaka gibi. Ne oluyor ya? Şu an bakın bayağı bir acele etmeye çalışacağım. Hem bir yerden böyle bir şey geldiği zaman almaya çalışıyorum şu an oyun içinde. Hem de şu an oyun dışında abi La Grande kombinasyon bulmaya çalışıyorum. Birazcık sıkıntıya gireceğiz ama hallederiz herhalde bir şekilde ya. Ve aha ne oldu? Rainbow mekanizma başladı. Arkadaş çok fazla şey oluyor ya şu an. Bir tane çark hakkı vermiş, hemen bunları açalım. Çok bir şey çıkmıyor genelde. Bana hep üç yüz k çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Belki çıkar, neden olmasın. Zaten o Berkay az önce attığı karadelik muhabbeti, eğer buradan iki kez arka arkaya silah çıkartırsanız oluyor. on iki milyon geldi. Ne yapacaksam ya. Yine üç yüz k geldi, yeter. Hop bir tane daha vermiş. Bundan da on iki milyon çıktı. Abi sadece para çıkıyor. Vallahi ben anlamıyorum bu işi. Şu an farklı bir pet yok galiba anladığım kadarıyla. Zaten yirmi tane pet buraya eklendiği için farklı pet yapmanıza da gerek yok açıkçası. La Grande kombinasyon iki tane, hadi bakalım. Şu an burada harbiden Roblox yokmuş. Nasıl oluyor bilmiyorum ama bakalım, ben bayağı bir pet biriktirmiştim belki lazım olur diye görüyorum. Mesela epiklerden, legendary'lerden, mitiklerden falan bayağı bir var bizde. Mesela yapabileceğimiz bir pet var mıymış hatta? Dur bakalım. Bandito Oxleto. Mesela bak bunu çok rahat bir şekilde yapabiliriz aslında. Ben o zaman tamam. Eren'in görevi bu pet abi. Eren bu peti yapmaya çalışsın. Sonra Trilikara Trilikara var. Penguin Cocosinto. Bak bu da çok basit bir şekilde yapılabilir. Bu yapılabilir mi? Bak bu da çok güzel yapılabilir. Tamam. Sadece Salamino Penguino lazım ve Semi'nin base'i gelmiş. Hemen şöyle bakalım güzel bir pet var mı işimize yarayacak. Şöyle baktığım zaman çok değerli, aşırı değerli bir pet yok gibi. Hep normal derecede değerlikler. Aynen. Gerek yok bana o zaman. Şimdi bize Salami lazım, epik olanlardan biri. Bakalım ondan bulursak birkaç tane peti yapabiliyoruz sanırsam. Ve tamamdır, sanırsam Roblox sonunda açıldı. En azından ben girebildim. Ve ooo, Galaxy Taco Lucky Block geldi. Tamamdır, Eren bunu alsın, zaten biz bundan abi yüzlerce açmıştık ve içinden çıkabilen secret'ı çıkartmıştık. Onu da izlemediyseniz diğer videomdan izleyebilirsiniz. Ve aha şey geldi. Brainrot God geldi. Bunu bir şey değil mi? İlk kez oradan geldiğini görüyorum herhalde. Hep farklı yollarda almıştık bunu. Ama çok değerli bir şey değil açıkçası. Acaba aynı anda yapabiliyor muyuzdur ya? Öyle bir şey olacağını pek sanmıyorum açık olmak gerekirse. Denesek mi abi? Mesela Trippi Troppi Bandito Bobrito. Şu an bak mesela Eren o ilk karakteri yapmaya başladı yavaş yavaş kendisince. Benim yapabileceğim başka bir karakter var mı diye bakıyorum. Bunu yapabilirim aslında. Salamingo Penguinino lazım. Bakayım iki tane Salamingo Penguinino bulayım ben de. Ballerina Cappuccino lazım sanki bize değil mi? Ama Trilita Trillala lazım. Onu bulmamız çok zor şu an. Şu an herhangi bir şekilde ihtiyacımız olan petlerden gelmiyor ve aa Trilita Trilla geldi. Eğer bir tane daha gelirse burada yapabiliriz ha harbiden o şey petini. En iyi ikinci peti değil mi? Ballerina Cappuccino'ları o zaman alalım abi. Ballerina da kaçırmayalım. Bakalım zaten bir tane şey de varmış. Eren'de varmış. Hatta Eren'de iki tane var, tamam. Yani sadece şu an bir tane daha Trilita gelirse bir tane daha peti craftlayabileceğiz direkt olarak. Şu an bakıyorum başka ihtiyacımız olan pet var mı diye. Yok abi. Şöyle tekrar bir isimlere bakayım. Bak bu bende var. Bu da bende var. Salamino Penguino'lar yok sanırsam sadece. Bakayım şöyle hatta bir daha kontrol etmiş olayım. Burada yok. Burada var mı? Burada yok. Evet. Ve ooo iyi bir aslında yine Brainrot God geldi. Ama ihtiyacımız olmadığı için almayacağım bunu. Bize şu an abi craft yapabileceğimiz petler lazım tamamen. Şu an merak ettiğim şey, acaba dörtten fazla karakteri buraya koyabilir miyiz? Bak onu bilmiyorum işte gerçekten. Aha Bandito Bobrito geldi. Eren al şunu. Sende şey var mı? Dur bakayım. Eren'de neler var abi şu an? Eren bunu yapmaya çalışıyordu en son. Tamam, Trippo Troppo bulmuş bir tane. Başka hiçbir şey bulamamış. <laughs> <laughs> Ben alayım, Eren benden alır abi. Eren'de yer kalmamış çünkü. Onun sonra ayarlasın o bakalım. Burada bir update loglarına, yani update'e gelen her şeyi bir bakmak ve okumak istiyorum. Çünkü galiba yeni bir karakter gelmedi normal bir şekilde gelebilenlerin. Sadece abi yeni karakterler craft makinesiyle eklenmiş. Ve evet, şöyle bir baktığımız zaman göbe yeni makinemiz eklenmiş diyor. Ve yirmiden fazla yeni brainrot varmış ve ayrıca de abi on beşinci Rabbit eklenmiş. Fazladan bir tane karakter koyma yeri ve bir tane yeni eşya veriyormuş bu da bize. Açıkçası Rabbit için kasmayı planladım fakat maalesef çok gereksiz bir uğraş. Ve açıkçası vaktim yoktu. O yüzden bu sefer maalesef yapamadım. Bu arada Eren, ben bütün eşyaları buldum. Sen şu an yapabiliyor musun? Craftlıyor mu acaba Eren? Dur bakayım. Gerçekten artık şu Roblox'un sürekli sürekli çökmesinden bayağı bir bıkkınlık geldi. Yani en ufak update'te birisi çöker mi abicim ya? Şu an mesela V I P'min linkini atamıyorum. Normalde birkaç tane arkadaş bulduk işte bize La Grande vermek isteyen. En iyi craftlardan birisini yapacağız. Ama V I P linkini atamadığım için alamıyoruz bile abi istesek de. Arkadaş hiç lazım olan petten hiçbir gelmiyor ya. Yani şu an epiklerden bayağı bir ihtiyacımız olan var. Cappuccino Assassino ve Penguin'i de bulsak bunu da yapabiliriz aslında. Hatta şöyle bir bakayım, bende mesela hiç var mı bunlardan biri? Cappuccino Assassino. Hiçbiri de yokmuş arkadaş valla. Bakalım, hala bekliyoruz. Zaten görme bu güncellemede çok fazla etkinlik olmadı. Yani normal efektlerden falan gelmedi. Çünkü asıl muhabbet burada tamamen bu craft makinesinden dönecek. Bir de tabii yapabilsek işte güzel olacak da. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Eğer şimdi yapamazsak da sıkıntı yok. Şu an birazcık acele etme sebebimiz, adam yazdı ki orada hızlı olun çünkü birazdan bir anda bütün craftları bitireceğim dedi. Normalde işte bir buçuk saat falan beklememiz lazım ya. Bunu hiç beklemeden yapacakmış. Ona yetişmeye çalışıyorum. Umarım ki yetişebiliriz. Ve şöyle bir baktığımızda aha bak Cappuccino Assassino geldi, bu bize lazım. Bunun bir tanesini hızlıca alalım. Sonra başka var mı? Yok, daha gelmemiş abi lazım olanlardan. Şöyle bir şimdi Eren'in base'ine baktığımız zaman iki tane Bombito bulmuş. Bir tane de Trippo Troppo var. İkinci Trippo Troppo nerede? Aha onu da buldu, tamamdır abi. Eren şu an bir tane craft'ı yapmaya başladı. Güzel, en azından aramızdan birisi yapabiliyor. yedi dakika bekleyeceğim mi? Oğlum yedi dakikadan ne olacak? <laughs> Başlattın mı bakayım makineyi? Şu an Eren bu Bandito Axolito'yu yapıyor. Hadi bakalım, güzel. Ve tamamdır, bir arkadaşımız geldi abi, Toothless. Çok teşekkür ederim kendisine La Grande'sini verdiği için. Şu an bildiğiniz zamanla yarışıyoruz abi. O hızlandırma ne zaman gelecek bilmiyoruz. O yüzden olabildiğince hızlı yapmamız lazım. Şu an bütün ekip seferber oldu resmen. Eren işte oradan bir tane craft yapmaya çalışıyor. Berkay birini buluyor, link atıyor. Hemen şöyle Toothless arkadaşımızdan petini alalım. otuz milyonluk bir petmiş, bir de üstünde efekt varmış ama yine de hediye etmek istedi. Teşekkür ederim o yüzden kendisine. Hemen bunu götürelim abi. Bir tane daha lazım. Hemen bunu hızlıca abi önce bir craft makinesine götürelim bakalım. Son bir tane daha La Grande lazım şimdi. Baksana yukarıda yazıyor abi. Roblox kaldıramadı yine diyor. kırk dakika sonra görüşmek üzere diyor. Birazcık update'i erteledi. Çünkü maalesef ki hiçbir şeyde kaldırmıyor. Kimse şu an oyunlara giremiyor, edemiyor. Yani nasıl çöktü anlamış değilim. O kadar aşırı büyük bir update değil. Tamam, admin savaşında mesela çöktüğünü anlayabiliyorum ama burada nasıl çöktü bilmiyorum gerçekten. Ve tamamdır, şu an Berkay da yine bir tane craftlamaya başladı. Ve aha şey Eren'inki bitti abi craft'ı ve evet Bandito Axolito görevi aha da şu an craftlandı ve gidiyor. Abi çok güzel bu arada. Tipe bak. Aşırı iyi değil mi abi tipi? Çok güzel ve tipi, bir şey değil mi? Bundan sonra favori petlerimden birisi olabilir herhalde. Hemen şöyle bir daha yukarı bir çıkmak istiyorum. Abi harbiden çok yakışıklı bir şeymiş. Harbiden bayıldım bu arada. Çok güzel. Aşırı tatlı yapmışlar bunu, çok iyi. Bakalım şu an bir arkadaşımız bulduk. Bu da mesela bir tane daha craft yapmış. Hatta Bandito Axolito da yapmış bu arkadaşımız. Bakın bugün size bayağı bir craft göstermeye çalışacağım. Berkay da şu an zaten Las Cappuccino'su craftlamaya başladı.
Ben de birazdan abi Lakarker kombinasyonu craftlamaya başlayacağım. Şimdi bir şey diyeceğim. Sanırsam aynı anda birkaç tane farklı craft yapabiliyormuşuz. O yüzden mesela şimdi burada Brotto Giotto'yu petini yapmaya çalışacağım. Bizden Blueberry Octopus'un ve Rhino Tosterino vardı. Şimdi buradaki Mister X adındaki arkadaşımızdan iki tane salami petini alacağız. Kendisine buradan teşekkür ederim. Hemen bunları götürelim abi hızlıca. Şu an kadar ortalık birazcık karıştı. Sürekli bir pet bulmaya çalışıyoruz. Birileri birleştiriyor, bir şey yapıyor. Ama sıkıntı yok. Sizler için halledeceğiz abi. Siz sadece like atmaya bakın. Ondan sonrası bizde. <laughs> Şimdi bunları aldık abi. Ne götürmemiz lazım? Şimdi dur bakayım. Yukarıda katta galiba değil mi? Aynen. Şimdi bir tane bundan alıyoruz. Burada tralala tralala geldi. Güzel. Bunu da alalım çünkü otuz dakikada bir petler değişiyor dediğim gibi. Hatta bir dört dakika sonra değişecek. Hayda. O çok sıkıntı abi. Neyse dur bakayım. O zaman şöyle yapalım. dört dakika sonra maalesef ki abi petler değişecek. O yüzden ilk önce bir Lakerker Kurkur petini birleştirmek istiyorum. Çünkü belki ikinciyi birleştiremiyor olabiliriz. İlk önce bunu birleştirelim, ondan sonra da şey yaparız. Az önce işte salamilerle yapacaklarımız vardı ya, onu yaparız. O basit daha zaten. Şimdi buraya geldiğim zaman bu çalışmaya başladı mı iki buçuk milyar para veriyorum ve artık bu çalışmaya başladı. Aa, ama bak artık craft edemiyoruz. Tamam, ne yapacağım? O zaman gideceğim abi hızlıca. Bunların hepsini ikinci hesabıma atacağım ve ikinci hesaptan yapacağız. Hemen bunu makineden çıkartayım. Makinenin içinde kalmış gözüküyor niyeyse bu. Şimdi hemen ikinci hesaba geçiyorum. Ve koşmam lazım abi. Sadece iki dakika kırk saniyem kaldı. Petlerin dört tanesini çalacağım. Ondan sonra da birleştireceğim. Birazcık hızlı olmamız lazım gerçekten. Ve yerim yok diyor. Hayda, koş koş koş. Abi çok acil, çok acil, hadi. Yetiştirmemiz lazım. iki dakika kaldı sadece petlerin silmesine. Buradan birkaç tane peti silmem lazım şöyle hızlıca. Şunu sileyim. Sonra bir de bunu sileyim. Tamamdır. Rhino'yu koyalım abi hatta buradayken hazır. Bir tane pet lazım bu. Koy çabuk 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 çabuk. Kaç dakika? iki dakika. Hadi abi. İlk peti koyduk. Sonra üstte ne vardı? Bir tane daha pet lazımdı buradan. Hangisiydi o? Ee, aha Octopus'u nerede? O, bu da o da. Bu da burada. Arkadaş koş koş koş. üç tane pet çalıp geri kendi base'ime koymam lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Yetişebilecek miyim bilmiyorum. Yetişir miyiz sizce? Ne diyorsunuz? Şu an tam iki dakika var. Sürekli iki dakika deyip durdum da suratı daha yeni bitti. Koş koş çabuk. Böylece abi şu an yapabileceğimiz bütün craftlanabilir eşyaları yapacağız aslında. Eşya dediğime bakmayın işte petlere. Hemen bunu direkt koyduğum gibi götüreceğim abi. Çünkü yerim yok gibi. Biraz sıkıntıya giriyoruz. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Abi harbiden heyecanlandım. Şu an takır takır. Hadi bakayım, bunu da koyduk. Son iki pet kaldı. Hızlı koşmayı alsaydım keşke ya. Kaç dakika kaldı? Nerede abi? Aha bu da burada. Bir buçuk dakika kaldı. Tamam, yetişeceğiz herhalde ya. otuz saniyede bir bir tane pet götürüyoruz. Hop hemen getirdik. Sonra bunu da direkt koyacağım. Ve bir petimi silmek zorundayım daha galiba değil mi? Evet, bir peti sileceğiz direkt. Okey okey. Hatta şu mağazamda abi hızlı koşma aleti alacağım ben bir tane. Tamam. Şimdi neyi silelim? Niye silelim? Şu Bobrito'yu silelim. Bir de Pandani'yi sileceğim. Aynen bu ikisini silelim. İki tane daha pet gelecek çünkü buraya. Koş abi koş. Abi vallahi şaka gibi saniyelerle yarışıyorum şu an ya bu oyunda. Vallahi kafayı yersin. Hop bunu da aldık abi. Ve sanırsam son petimiz bu olması lazım. elli saniye kala götüreceğiz bunu da. Hatta direkt buraya koyabilir miyim acaba? Yok, öyle bir şey olmamış. İlk önce kendi base'imize koymamız lazımmış. Son pette mi ya? Yanlış hatırlamıyorum inşallah. Dur bakayım. Haydi haydi haydi. Koş. Son otuz sekiz saniye kala böylece bu peti de yapmış olduk. Değil mi? Ay dur, mouse'um gitti. Hop tamamdır. Bunu da başlattık abi. Çok güzel. Şu an beş pet vardı. dördünü yapmaya başladık. Bir tanesini yapamadık ama yapacak bir şey yok. Zaten dört tanesini yapmak bile çok iyi ve Göbe şu an burası resetlendi. Artık yeni petler var fakat göremiyoruz abi petleri çünkü craft oluyorlar. Hayda. Bu çok sıkıntı oldu. Dur bakalım, Eren'den S S'ini istedim. Eren'de çünkü şu an herhangi bir craft'ımız yok. Eren zaten yedi dakikalık bir craft yapmıştı. Az önce onu da gösterdik. Şuradaki pet. Şuradaki peti yedi dakikada yaptığı için artık Eren'e boşta kaldı ve görebiliyor petlerin hepsini. Ve aha yeni bir pet daha geliyor ve aa Trilika Triliko yapmış bu arkadaşımız daha. Çok iyi. Hemen şöyle bunu da alalım ve ana vantilatör şeklindeymiş. Nerede abi, dur bakayım, yukarı gitti. Bizim yaptığımız bu değildi değil mi? Aslında şu an galiba bütün petleri görmüş olabiliriz. Bu hangi pet hatırlamıyorum çünkü. Birleşimi nasıldı onu hatırlamıyorum. Ki bunun da tipi abi vantilatör şeklinde horoz, tatlı olmuş petler. Sevdim, siz nasıl buldunuz yazmayı unutmayın. Şimdi Eren'in attığı fotoğraflara baktığımız zaman Banta Axolotl yine gelmiş. Yani az önce yaptığımız pet yine var burada. Ondan sonra Caramelo Filterino diye bir şey var. Selamine Pangoni, Banani Dolfinita, Şimpanzini Banani ve Burboloni Loli Loli istiyor. Ondan sonra Gorilla Subwefo var. Çok isim ha. Bu ne garip isimler ya. Göbe istediği petler de burada. Sonra Ampali Babel var. Tatete Sahur istiyor bir sürü, tipe bak. <laughs> Tetete Sahur hayır kardeşim. Ve en son olarak da La Sahur kombinasyon var. Bu da Tatata Sahur, Tetete Sahur, Grappusu Medusi ve Job Job Sahur istiyor. Cidden bu da bayağı zor bir petmiş. Vay arkadaş ya, harbiden bayağı pet eklemişler ha. Vallahi şu an şaşırdım, ne alsam ne almasam o kadar fazla yapabileceğimiz pet var ki kafamız karıştı, yalan yok. Mesela dur bakayım, bir tane tasarım yapabiliyorum. Benim de şu muzdan lazımdı. Sonra Barboloni lazımdı ama ben sanırsam o petimi sildim değil mi ya? Dur belki bizimkilerde vardır, hemen şöyle bir bakayım, kontrol edeyim. Sanki şu mu? Yok o değil. Burada var mı? Burada yok. Hayda. Aha burada var. Aha ortadan geçiyor, çok güzel. Ondan sonra şimpanzini bananizi ve salami penguini lazım. Tamamdır, salamiyi buluruz abi. Şimpanzini bananizi lazım. O var mı bizde? O da yok galiba değil mi? Hayda arkadaş çok heyecanlandım vallahi, ne yapacağım bilmiyorum. Penguen var, tamam, penguenden sıkıntı yok. Şu an şimpanzini bananizi lazım. Berkay'da var mıymış? Hemen bakalım ona da. Burada yok. Neyse bir şekilde halledeceğiz, sıkıntı yok. Ve tamamdır, birazcık uğraşın ardından şu an birkaç tane daha craft'ı yapmaya başladık. En iyilerinden birisini şu an yapıyoruz. Job Job Sahur, Medusi, T T T Sahur ve Tatata Sahur lazımdı. Bunların hepsini bulduk. Ve evet, şu an sırf bu craft için oyunun daha en başında almış olduğumuz Grappusu Medusi'nin elmas haline vereceğiz. Ve şu an yaptığımız craftları söylemek gerekirse bir öncelikle bu craft'ı yapıyoruz. Yani La Sahur yapacağız. Sonra karamelle filtreni yapıyoruz. Bakalım yapabilirsek bir tane daha yapmaya çalışırız. Ama bence şu anlık bile çok iyi ilerledik. Ve bir tane daha pet craftlamış arkadaş bulduk. Göbe. Bu arkadaşımız da Brutto Goritto'yu petini yapmış ve abi bu petler harbi çok tatlı bu arada. Baksana, hipopotam şeklinde bir ex exavator. Exakava... Exakavatör. Evet. Bilmiyorum, ben gerçekten abi yeni petlerin tiplerini bayağı bir bayağı beğendim. Hemen de götürüyor Eren ya. <laughs> Hemen çalmaya gidiyor. Gel oğlum buraya, adamın ne çalıyorsun petini. Güzel, bunu görmüş olduğumuz bayağı iyi oldu. Tek seferde abi bir sürü <laughs> lan direkt çalmaya başlar adamın şeyini ya. Yanlış değil mi? Kendisini tanıyoruz aslında, o yüzden şey yapıyoruz ya. Yoksa gidip de takipçinin petini çalmıyoruz. Sonra demeyin yorumlarda abi ne yapıyorsunuz diye. Güzel. Şimdiden bile bayağı bir aslında craftlanmış pet gördük. Hatta saymam gerekirse sanırsam bu videoda sekiz on tane craftlanmış pet göreceğiz. Zaten yirmi tane gelmişti.
Neredeyse yarısından fazlasını sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım, güzel. Şu an dediğim gibi update kırk dakika ertelenmişti. Bir on dakika sonra tekrardan update gelecek gibi olacak. Bütün efektler falan gelecek. Oradan devam edeceğiz. Çok farklı bir şey olacağını sanmıyorum. Artık farklı bir şey olacak zaten, kayıtlara gireceğim. Ve tamamdır, şu an update kaldıran devam ediyor. Sanki en baştan başlamış gibi olacak ama çoğu şeyi zaten göstermeyeceğim. Farklı bir şey olursa sadece göstereceğim. Mesela şu an Eren'in yaptığı pet tekrardan hazır olmuş. Bakalım Eren çıkartıyor. Hadi bakalım kardeşim. Çıkart bakayım nasıl çıkartıyorsun ve harbiden hop petimiz geldi göbe. Caramello Filterino. Bilmiyorum ama ben gerçekten sanırsam bu update'teki bütün petleri çok beğendim abi. Baksana bunun tipi çok güzel ya. Hırsız diyor. Oğlum hayırdır sen kime hırsız? <laughs> Nereye gitti? Dur bakayım, yukarı gitti abi. Hemen bunu da güzelce inceleyelim. Neredesin abi? Oğlum nereye gitti ya? En üst kata gitmiş ha. Burada. Baksana durduğu petin yanına bak. <laughs> Oyundaki en iyi secret'ın yanına gelmiş. Şimdi bu da ne bu? Karam bir tane içinde köpek var da dışındaki şey vana gibi bir şey herhalde ya. Bu şey varil gibi bir şey anladığım kadarıyla. Tatlı bir pet. Legendary gördüğünüz gibi. Zaten aşırı güçlü olmasını beklemezsiniz ama tipi güzelmiş. Bir de etrafından böyle havai fişekler çıkıyor. Bunu da beğendim. Nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi asıl önemli olan petler şu an benim craftladığım petle Berkay'ın craftladığı petler. Çünkü ikimiz de secret petler craftladık ve bir buçuk saat sürüyor. Bakın oyun yapıcısının söylediğine göre zaten bir anda bütün craftları bitirecekmiş. Onu bekliyorum ben asıl. Farklı bir şey gelirse de arada zaten söyleyeceğim sizlere. Ne oluyor be? Bir sürü lucky block atmaya başladı. üç tane admin lucky block attı daha var be. İlkini açıyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Burada bir tane lucky block'umuz varmış başka. Bunu da hızlıca açalım da satalım bari bunları. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Satalım abi. Berkay sen de aç bakayım bunları. Ya bir şey beklememek lazım ama belki olur da bir secret maker çıkarsa harbi güzel olur. Ve yok, bu da çok çöp çıktı. Bir tane daha vardı sanki bizde. Diğeri nerede? Onu da Eren açmış ve yine abi şuradaki kötü pet çıkmış. Tamam güzel. Bir de kötü ya, niye güzel? <laughs> Şimdi yine otuz dakika geçti için petler değişti. Eren'den tekrardan fotoğraflarını istedim. Çünkü maalesef ben bakamıyorum craft yaptığım için zaten şu an. Şimdi hepsini atacak Eren ve yine inceleyeceğiz. Bakalım bu sefer hangi petler gelmiş. Ve aa bak bu sefer gördünüz mü sadece bir tane pet farklı. Onun dışındaki hepsi zaten önceden gelmişti. O da Orcalita Orcala diye bir pet. Bunun zaten birkaç tane fotoğrafını bize önceden atmışlardı. İki tane Orcala ve Orcalita, bir tane Trilita Trilla ve Espresso Signorita lazımmış bu pet için. Maalesef bunu şu an yapacak kadar petimiz yok ama zaten fazlasıyla yaptık bile. Zaten farklı artık abi aynı petler gelmeye başladı bile. Çünkü çoğu peti gördük ve yaptık bile. Şimdi şu craft makinede bir hızlıca bitirme gelirse iki tane secret göstereceğiz zaten size. Bakalım hepimiz şu an onu bekliyoruz. Şu an bir sürü event başlıyor ama hiçbir farklılık yok. O yüzden bunları hızlıca geçiyoruz. Oo bak kardeşim en sevdiğimden verdi. Çark hakkı verdi. Yani hiçbir şey gelmeyeceğine bir... Aa geldi. Vallahi geldi. Abi sonunda be. yüzde sıfır virgül beşlik geldi ve bak artık göbe. O Berkay bize videonun başına attığı şerden çıkabiliyor artık da. Para geldi abi. Sol alttan gördük zaten bunu. İlk kez şuradan bir şey geldi. Vallahi helal olsun bize. <laughs> Yine para geldi. Tamam bundan sonra önemi yok ya zaten, boş verin. Ama bir daha mesela buradaki şey gelse harbiden çok güzel olur. Yalan yok. Fakat gelmedi. Sağlık olsun. Bekleme devam. Bakalım farklılık hala zaten yok. Şimdi şöyle bir şey oldu. Oyun yapıcısı craft makinesinde olabilecek en iyi peti ekledi. Yani craftlayabileceğiniz en iyi secret'ı şimdi göreceğiz. Ve bir de Berkay'ın craftlamış olduğu pet şu an hazırmış. Bakalım Berkay craftını çıkarsın. Ne gelecek hep birlikte göreceğiz. Şöyle çıkarttığı zaman böyle yanar döner oluyor ve evet Las Cappuccinos. Ana ne demek bu, oğlum bu da tatlı bu arada ya. Aa bak vallahi dövüşürüm seninle bunun için. Bak yeni tokatımla döverim ha seni. Aa onda da var aynısı. <laughs> Ya oldu ya, bir bayılttı vallahi, yarım saat bayıldım abi. Ama abi tipleri harbi çok güzel ya. Bilmiyorum, bu update'te bence ayrı bir uğraşmışlar gibi ha. Harbi aşırı tatlı. Ben bunu götürüyorum, bunu sevdim ben. <laughs> Bir de kara delik atıyor ya. Ya hayır arkadaş. Artık ondan da bende var ve aha ne oluyor, bütün eventlere basar da artık umurumda bile değil bunlar, hiçbir önemi yok. Bir de şöyle Los Bros'a baktığımız zaman göbe Los Tung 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 Saus istiyor ve sonra Los kombinasyon, Los kombinasyon ve Los Trilos istiyor. Bu ne oğlum? Çok garip bir pet. En nadir pet buymuş. Fakat bunu yapmamız sanırsam şu an imkansız mıdır? Yani imkansız değildir büyük ihtimalle fakat çok zor abi. Yani gerçekten bayağı bir zor. Eğer duruma göre isterseniz başka bir Steal a Brainrot videosunda bütün hem craft makinesindeki craftları yaparız hem de bu en nadir craft'ı da yapmaya çalışırız. Bunu istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Like atmanız, yorum yapmanız ve abone olmanız çok önemli. Şu an son iki tane craft bekliyoruz. İkisi de zaten secret craftlar. Biri Job Job Sahur ve Medusa ile yapılıyor. Diğeri de Karker kurulu kurlarla falan yapılıyor. Hop, bir tane daha çark hakkımız varmış. Yine üç yüz k para geldi. Artık o kadar uzun sürdü ki Instagram ve TikTok'a bir hikaye paylaştım. Görmek isteyenler abi hızlıca Instagram Numacher veya TikTok Numacher'e gidip bakabilir. Hazırlık etmişlerden takip ederseniz çok iyi olur. Çünkü orada YouTube'da tamamen paylaştığımın aksine çok daha farklı şeyler paylaşıyorum kendi hakkımda. O yüzden hepinizi Instagram ve TikTok'a bekliyorum. Numacher orada da isimde. Ve aha sonunda yapmasını istediğimiz şeyi yapıyor. Ve buradaki süreyi tamamen bitirecek abi bir anda bir seferlik olarak. Sonunda ya, sabahtan beri bunu bekliyorum abi. Zaten Craft Magazine dışında bir update olmadığı için o kadar boş geçiyor ki orta taraf. Hiçbir şey önemi yok şu an ortadan geçenlerin. Sadece benim amacım şu an burası. Ve aha hazır mısınız? Önce bir Berkay yapsın. Berkay dediğim gibi çünkü bir secret vardı. Evet, Harun'un babası Berkay diye bir hesap da gelmiş. <laughs> Aç bakayım hadi. Sanırsam benim yaptığım işte karker kurlarla yapılan pet biraz daha değerli diyebiliyorum ben. Tam emin değilim ama. Ve aa bak yine Trilodon diye bir tane daha farklı bir pet eklemiş. Dur bakalım, ona bakacağız abi. Önce bir petlerimizi çıkartalım. Ve ahanda petimiz geliyor ve evet karşı oğlum bu ne kadar tipsiz bir şey ya. La Sahur kombinasyon. Tüm sevmediğim petlerin birleşimi. Teta Sahur, Tata Sahur, ne bileyim Job Job Sahur ve Medusa'nın birleşimi. Ahanda bu garip kurbağa şey. <laughs> iki milyon para veriyor bu arada normal halde. Gerçekten bayağı güçlü bir pet. Yani ama tipini beğendiğim söylenemez. Zaten Teta Sahur'la Tata Sahur'un direkt birleşimi neredeyse. O zaman hazırsınız, bir de kendi petimi çıkartıyorum. Bakalım benimki nasıl gözükecekmiş ve daha mı değerli ve abi on yedi buçuk milyonmuş bu. Bayağı gerçekten değerliymiş. Şuna bak. O bir de çalmaya çalışıyor kardeşim, hayırdır? Bak Berkay'ın yaptığı da secret ama iki milyon kazandırıyor. Bu on yedi buçuk milyon kazandırıyor. Berkay bak yeni tokatımla sizi döverim ha. <laughs> Hayırdır oğlum? Ve şöyle baktığımız zaman nereye gitti bu? Aa, he, burada çok korktum silindi diye. Ve baktığımız zaman La Grande kombinasyonun dışında abi gör etrafında saat dönüyor ve asıl muhabbeti de zaten bir karker kurun üstünde olması ve on yedi buçuk milyon para kazandırması. Ve o Rainbow Karker Kur gelmiş ortaya. Vay arkadaş. Bu, şu an çok garip şeyler yaşanıyor. Şimdi dur bakayım. Buraya birkaç şey eklemiş diyordu. Mesela bak Frogol Lalala diye bir pet eklemiş. Odin Dindundun, Odin Dindundun ve Semi Spider'ın istiyor. Göğe bu da çilekli bir şey. Abi çok fazla güzel pet var ya. Bu çok aşırı güçlü bir pet değildir. Bence bizim yaptığımız zaten en güçlü ikinci pet falandır diye düşünüyorum. Çünkü on yedi buçuk milyon zaten.
Bunun da bir üstü o Los Bros mu ne dediği bir tane pet çıkartmışlardı ya. Büyük ihtimalle oydu. Güzel bir haber için videoyu böldüm. Kurez isminde bir takipçim bana ulaştı. Ve şu an kendisi craft'la yapılmış en güçlü pet'e sahip. O Los Bros vardı ya. Şimdi onu görebileceğiz canlı canlı. Aha da pet burada. Göbe toplam gücü üç yüz milyon. Hem zaten güçlü bir pet hem de üstüne iki tane abi gördüğünüz gibi efekt almış. Ve harbiden tatlı duruyorlar. Tiplere bakar mısın abi? Böyle tung tung sahurla tırla tırla böyle arkadaş arkadaş takılıyorlar. Harbiden ben peti beğendim. Bunu da böylece görmüş olduk abi. Zaten böylece abi bu videoda artık oyunda yapabileceğimiz en güçlü secret craftlarını göstermiş olduk. Bu arkadaşımıza da buradan teşekkür edip videoyu devam edebiliriz. Ve evet, sanırsam update bu şekildeydi. Gerçekten bizi bayağı bir uğraştılar ama sıkıntı yok. Sizlere böylece güzelce bir update tanıtımı videosu yapmış oldum. Sizler de emeğimizi karşı olarak beğenirseniz çok sevinirim. Böylece dediğim gibi bu update ile ilgili başka bir video daha gelecek. Ve hatırlatmış da olayım tekrardan, dediğim gibi bugün saat akşam altıda ikinci kanalımda hapishanede kaçtığımız oyunun yeni sezonu başladı. Onu da izlemek için ikinci kanalım Numcuk kanalına açıklama kısmındaki linkten veya YouTube Numcuk yazarak gidebilirsiniz. Ve on bin Robux'luk ödüllü yarışmamıza katılmak için de detaylar şu an ekranda. O zaman başlamadan önce kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Ben şimdi bunu yapınca zarara mı girdim?